Herkese merhaba. Bugün size yılbaşı için 3 farklı tarif yapacağım. İkisi farklı kurabiye tarifleri, bir tane de turta tarifi vereceğim. Üçü de birbirinden lezzetli ve evi mis gibi kokutacak tarifler. Dilerseniz bunların üçünü de yapıp bir kutuya koyup sevdiklerinize hediye edebilirsiniz ya da kendiniz afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdi hızlıca başlıyorum. Önce turta tarifinden başlayacağım. Çünkü onun için soğuk suyum ve soğuk tereyağım var. Erimeden, ısınmadan hemen onunla başlıyorum. Önce tereyağını bir karıştırma kabına alıyorum. Bu hamuru elle hazırlayacağız. Daha sonra unumu içine atıyorum. Unumu içine attım. Burada yarım çay kaşığı toz şekerim ve bir çimdik tuzum var. Onu da ilave ettim. Şimdi parmak uçlarımla tereyağını hamura yedireceğim ve ıslak kum gibi bir görüntü elde edeceğim. Unu ve tereyağını birbirine yediriyoruz. Evet, karışım ıslak kum görüntüsünü aldı. Şimdi burada buz gibi soğuk suyum var. Şöyle ben de buz aküsünün üstüne koydum ki ısınmasın diye oda ısısıyla. Şimdi içine ortasını şöyle hafif açıyorum ve hamuru bir araya getirene kadar su ekleyeceğim. Önce bir 5 kaşık ekledim. Hamuru şimdi tezgahıma alıyorum. 5 kaşık yeterli oldu. Şöyle parmak uçlarımı kullanarak. Hamurum hazır. Hemen streçleyip hızlıca dolaba kaldırıyorum. Dolapta bir yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar iyice soğuyacak, dinlenecek. Şimdi ikinci kurabiyem için hamuru hazırlayacağım. Unum var. Bütün malzemeyi karıştırma kabıma atıyorum. Un, tereyağı, pudra şekeri, bir tane yumurta sarısı. Bu arada her zaman söylediğim gibi bütün malzeme listesi videonun altındaki açıklamalar kısmında yer alıyor. Şimdi burada iki tane karanfilim var. Bu karanfilin sadece şu top kısımlarını alıp elimle ufalayıp içine atıyorum. Şimdi diğerini de yapıyorum. Ve tarçın ve zencefilim var. Hamurumu yoğuruyorum.
Evet, ikinci kurabiyem için hamurum hazır. Filmin içine koyup sarıp bunu da dolaba kaldırmak için şöyle kenara alıyorum. Şimdi üçüncü ve son kurabiyemin hamurunu hazırlıyoruz. Son kurabiyem için de unumu ekliyorum. Pudra şekerim var. Portakal kabuğum var. Bir portakal kabuğunun rendesi. 2 yumurta sarısı. Biraz tarçınım var. Ve çay kaşığının ucuyla yeni bahar ilave ediyorum. Şimdi tereyağı da ilave ediyorum. Ve bir hamur haline getiriyorum. Son hamurum da hazır. Üçüncü hamurumu da şöyle elimle toparlıyorum. Ve onu da streç filmle sarıp dolaba kaldıracağım. Şimdi dolapta soğuyorlar. Hamurlarım soğudu. Önce turta hamuruyla başlıyorum. Şöyle minik turta kalıplarım var. İsterseniz siz bunu büyük bir kalıpta da yapabilirsiniz. Ya da daha küçüğüyle de olabilir ama ben bu boyda yapmayı tercih ettim. Şimdi birazcık hamurumu unlanmış tezgahta açacağım. Şöyle tezgahımı biraz unluyorum. Birazcık da üstüne serpiyorum. Şimdi kalıplarımı şöyle alıyorum. Hamurumun altına. Üzerlerine oturtuyorum. Şöyle ellerimle bastırıyorum içine. Şimdi üzerlerinden geçiyorum. Kişte de aynısını yapmıştık kiş yaparken de. Hamur kalıpların içine oturdu. Şöyle elimle düzeltiyorum. Şimdi önce tabanına, yılbaşı kırmızı ve yeşil demek olduğundan dolayı önce tabanına bir dolgu hazırlamak istiyorum. Burada bir tane yumurtamın akı var. Bunu toz fıstık ve birazcık pudra şekeriyle bir macun haline getireceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4 tatlı kaşığı fıstık koydum. Bir yemek kaşığı da pudra şekerim var. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bir kaşık daha fıstık koyacağım. Bir tatlı kaşığı kadar daha.
Şimdi tabanlarına kişte de daha önce yapmıştım. Birazcık un serpiyorum. Bu sırada fırınımı 180 derecede ısıtıyorum. Şimdi bundan tabanına şöyle yaklaşık hepsine 3 tatlı kaşığı kadar koydum. Şimdi üzerlerine birer yemek kaşığı, bende vişne marmelatı var ama rengi kırmızı olan başka bir marmelat da kullanabilirsiniz. Şöyle marmelatı da yayıyorum. Şimdi biraz da çıtırtı olsun diye file fıstık serpiyorum üzerlerine. Evet. Şöyle üzerlerine kapatıyorum. Oklavamla geçiyorum üzerlerinden. Birazcık şekiller yapmak istiyorum. Hamurumu tekrar açacağım. Burada ufak bir yıldız kalıbım var. Çam ağacım var. Bunlarla üzerine hamurlar kesip süsleyeceğim. Biraz daha un alıyorum. Ve 3. Şöyle çıkarttım. 3 tane de yıldız keseceğim. Burada bir yumurtam var ve bir yemek kaşığı kadar sütüm var. Bir yumurtamı kırıyorum. İçine bir yemek kaşığı kadar sütümü koyuyorum. Çırpıyorum iyice. Böylece daha parlak duracaklar. Çam ağacımı yapıştırıyorum. Tepesine bir tane de yıldız koyuyorum. Onun da üstüne yumurta sarısı ve sütle kaplıyorum. Birazcık da üzerine toz şeker serpiyorum. Tamamen süsleme amaçlı. Turtalarım, minik yılbaşı turtalarım hazır. Tepsiye diziyorum. Şimdi bir 15 dakika kadar dolapta soğuyacak ve daha sonra fırına pişmeye gidecek. İkinci hamurum da hazır, soğudu. Şimdi ikinci kurabiyem için başlıyorum. Birazcık yine tezgahımı unluyorum. Biraz da üstüne. Bu klasik yılbaşı kurabiyesi hamurum. Şöyle yarım santim gibi açtım. Yıldız kesiyorum. Şöyle çam ağacı kesiyorum.
Dilediğiniz büyüklükte, dilediğiniz şekilde kurabiyeler yapabilirsiniz. Bu kurabiyeleri çikolataya batırıp sonra süslerle süsleyeceğim. Şimdi ikinci kurabiye hamurumu da tepsiye diziyorum. Evet, kurabiyelerimi tepsiye dizdim. Bunlar da 165 derece fırında yaklaşık 10 dakika kadar pişecekler. Ama pişmeden önce bunları da dolapta bir 15-20 dakika kadar tekrar soğumaya bırakıyorum. Bu sırada turtamı fırına koydum. O da çünkü bir 15 dakika kadar dolapta bekledi. Şimdi turtam piştikten sonra onu çıkartacağım. Bunu fırına koyacağım ve ben üçüncü hamuruma geçiyorum. Bu hamuruma da sanki yılbaşı çelengi gibi bir şekil vereceğim ve ona göre süsleyeceğim. Şimdi hamurumu yine açıyorum. Bunu bir tık daha kalın açıyorum çünkü ortalarında boşluk olacağı için kırılmasın diye. Bu da portakallı olan hamurum. Önce şöyle yuvarlak kalıpla daireler keseceğim. Sonra ortalarında küçük yıldız kalıbımla birer tane yıldız kesiyorum. Biraz su aldım. Suyla şöyle hamurun tepesini ıslatıyorum ve bu çıkarttığım yıldızları buraya yapıştırıyorum. Evet, tüm kurabiyelerimiz hazır, piştiler. Turtamız da hazır. Şimdi en zevkli kısma geçiyoruz, süslemeye. Ben burada birkaç model yapacağım. İçimden geldiği gibi size fikir olması açısından. Siz evde istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ya da bu şekilde de tüketebilirsiniz. Zaten nefis kokuyorlar. Hadi başlayalım. Şimdi bunlar en son çıkan oldukları için önce bunlardan başlıyorum. Şöyle çam ağaçlarımı, şöyle uçlarını beyaza batırıyorum, beyaz çikolataya. Beyaz ve kahverengi çikolata erittim. Şöyle biraz daha sanki kar yağmış gibi olsun diye. Şöyle yağlı kağıdıma koyuyorum tekrar. Ve üzerlerini şöyle renkli süslerle süslüyorum. Bunu da böyle boydan batıracağım.
Şöyle iyice çikolatasını akıtıyorum. Şöyle uçlarını da batırayım. Bunları da böyle bonibonlarım var. Onlarla süslemek istiyorum renkli renkli. Oyun gibi çok eğlenceli. Bunu da böyle yine birazcık fıstık serpmek istiyorum. Şu şekilde. Kaşığıma birazcık çikolata alıyorum. Biraz akıtıyorum. Sonra şöyle üzerlerinden geçiyorum hızlı hızlı. Şimdi aynısını kahverengi çikolatamla yapıyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Şöyle üzerlerinden gelişigüzel geçiyorum. Önce birer tane yıldızların üzerine bonibon koymak istiyorum. Şöyle rengarenk. Birazcık bu şekerlerden serpeceğim. Şimdi etrafı topluyorum. En son hepsini yakından göstereceğim. Bugün yeni yıl için 3 farklı tarif yaptım. 2 tane değişik kurabiye, ikisi de mis gibi kokuyor. Bir tane de fıstıklı ve marmelat dolgulu bir turta. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun altına denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Tüm bilgiler ve malzeme listesi açıklamalar bölümünde yer alıyor. Hoşça kalın.